Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ama buna 115 görüyorsunuz. Evet, biliyorum. Kupa. Çünkü kupalarım gitti. Şey olmuştu. Brawl Stars güncellendi ve ben de onu güncellendirmediğim için kupalarım gitti. Neyse, oynaya başlayalım o zaman. Ve iki karakterim var. Bu ne lan? Hemen başlıyoruz. Bugün hedefim 1000 kupa yapmak. Çünkü ancak Roblox oynamak yerine ancak Brawl Stars oynayacağım. Çünkü 1000 kupa yapmak hedefim. Bence yaparım. İnşallah da yaparız yani. Son 2800 kupada kalmıştım. 3000 kupa yapacak için ciddi yani. Öl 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 öl. Tamam, öldü öldü. Aa aa aa. Hayır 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 hayır. Canım bir, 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 canım bir. Canım bir. Canım bir lan, canım bir. Oğlum lan oğlum. Öldür onu. Ya 4 kupa ne? Çıldıracağım lan. Sar ver. Tekrar oyna. Çıldıracağım. Zaten çıldırıyorum zaten de. Bir de kupa giriyorum. O kadar kupa yapmıştım ya. Bir aydır ona uğraşıyorum. Neyse, gelin gidelim. 2 aydır yani. Bir ay nedir? 2 ay şimdi ben 2000 kupa yapmak için uğraşacağım. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Çok kötü bu bir şey. Çok kötü bir şey bu. Her şeyim yeniden başladı. Sıçarım böyle işe. Agalar hoppa. Agalarla gezmeye gitmiştim. Onun da ağzına sıçtınız diyeceğim ama aslında sıçmadılar. Oyun ağzıma sıçtı. Bütün kupalarımı aldı gitti. Şimdi orada uçuyor ki oho, kupalar bizim oldu. Oho. Sizin ağzınız ya.
Aa, kazandık. Kaç kupa verecek? Ya 9. Git ya. Bir git ya. Kankam bir git ya. Kankam bir git ya. Bir git ya. Çıkış yapıyoruz. 18 kupa kazandık. Çok iyi. Buradan da 400 400. Elmas alabiliyor muyuz? Hay ağzına sıçayım, alamıyoruz. Ya 100 nedir abi? 100 ne? 100 ne? 100 100 100 100 ne? 1000 verseydin esas. Buradan Allah Allah. Allah. Tik tik. Ağzına vuracağım, hop. Ah. Lan. Buradan karakter seçeceğiz. 140 kupa yapmam gerek. Bir dakika, sizi bekletiyorum. Geldim arkadaşlar ve hesaplaşmaya giriştim şu an. Giriştim ne lan? <laughs> Giriştim arkadaşlar diye videoya başlıyorum. Emz, Emz, Emz. O Emz bende de var idi amına koyayım ya. O Emz bende de var idi. Ama şimdi yok, biliyor musunuz? Lan nasıl diyorum ya. Nasıl ucuzduk? Lan bittim ya. Neyse, bir daha var. Çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım. Çıldıracağım, çıldıracağım, çıldır, çıl, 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 çıldıracağım. Zaten kupam da ciddi, şu anda çıldırıyorum. Yeter lan yeter. Şu an bütün herkes yeter lan yeterli sözünü eşitiyor. Çünkü Aa, amına kodumun Brawl Stars'ı beni. Lan nasıl öldün? Salak mısın? Ne misin? Kafam mı uçtu? En güçsüz adamlara mı öldün? Ben ölmüyorum. Salak mısın ya? O kadar kişinin içinde ölmüyorum ben. Sen nasıl ölüyorsun? Bir de ölecektim lan. Aa! Lan patlattılar. Patlattılar amına koyayım. Patlattılar. Patlattılar. Ben ne yapayım? Patlattılar. Ben seni niye izliyorum? En güç. Oha. Lan lan lan. Kaç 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 kaç. Ben doğuyorum zaten, kaçma ya. Gelen yok. Almıştım. Ölme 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 ölme. Heh, canlandı şu. Canlandı şu. Canlandı şu. Canlandı şu. Tamam, öldür. Öldürsene. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Lan benim ayım nasıl? Git git git. Gelme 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 gelme. Lan gazın içine niye giriyorsun? Bu salak. Bu bildiğin salak. En çok ha? En çok alçağı. Eşek oğlum bu adam. Ya ben oynamak. Ah, çık çık çık. Oh. Ne? Adamı orada tek bıraktım ciddim ya. <laughs> Şimdi cid tek başına savaş bakayım. Salak oyuncularla ben savaşmam. Ben salak oyuncularla oynamam kanka. Güçlü oyuncularla oynarım. Benim karşıma bok gibi oyuncular getirmeyin. Adamın kostüme bak ya. Aa! Aa! Lan ilkten ölmem. Şaka mı? Şaka mı? Benim kupamın cismesi şaka mı? Şaka mı? Şaka mı? Şaka mı? Oğlum Edgar'ı ben çıkartmak istiyorum ama ya. Edgar çok güçlü bir karakter. O kadar da değil. 2000 kupa olunca oynatmıyordum ama. Oynatacak kupa. Ama oynatmalı şey. Yeni alan. Şimdi arkadaşıma zeng edeceğim arkadaşlar ve hangi karakteri atayım onu diyeceğim. Sizi 2 dakika böleceğim. Arkadaşlar benim arkadaşım hayatta olduğu için ben bildiğiniz bu karakteri seçtim. Çünkü bu uzaklara vurabiliyor. Bu çok iyi bir karakter. Ben bu karakteri seviyorum. Uzaklara vurduğu için ben bu karakteri çok seviyorum. Gord gibi. Gord nasıl vuruyorsa öyle vuruyor. İşte gördüğünüz gibi ya. Gord'dan bile güçlü yani, ne bileyim. Ya bir tane bana da bırak öldüreyim, Allah Allah. Git ya kafamdan. Git. El Primo. El Primo. El Primo. El Primo. El Primo. Hiç ölmüyorum çünkü en güçlü karakter şu an bende.
Emos. Emos. Gel lan buraya Emos. Ya da Poco, sen buraya gel. Bye. Blok. Aklını çıkartma blok. Bye. Emos. Bye. Allah'ım yarabbim. Çok iyi. Aa, at ağzından, gözünden, burasından. Aa, bir gözünden. Oh. Yaşa Azerbaycan. Ağzına sıçayım ya. Çıkmadı. Allah'ım yarabbim. Çıkırın çıkırın. What? Ya yürüyem. Niye yürüyorum lan? Yürüyemiyorum. Ölün lan, ölün ölün.
Arkadaşlar 50 abone satınca yüzümü gösteriyorum. 100 abonede de o da vlogu çekiyorum. 200 abonede de bir kişiye Labubu hediye ediyorum. Benim evde var. Onu astım. Bir tane var şu an. Ama alabilirim yani. Siz abone olun yeter ki. <laughs> Siz yeter ki abone olun. Ben alırım. Ama yoksa kaybedersiniz. Bir tane şansınız var, YouTube'dan abone olarsınız. Bir de yorumu kayıp almayana vereceğim yani. Ve Robux'un da verebilirim. Yanında Robux da verebilirim. Aha. 10 kupa kazandık, 10 kupa kazandık, 10 kupa kazandık. Bir işe kap. Hiçbir işe yaramaz. Hiç. Ben bu kupadaydım aslında. 90 bin kupa, şaka şaka. Ben tamamıyla 10.000 kupa yapmıştım. Ya da 10.000, 10.000, 10.000, 10.000, 10.000. Aydımı değiştireceğim. İstiyorum. Yeni ayda oluştur. Aa, e-posta girmem gerek. Hayır dostum. Kulüpte lay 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 lay. Alay lay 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 lay. Oynamak için sosyal medya hesaplanma bağlan veya oyunda arkadaş bul. Bir daha benim arkadaşım diyor ki 400 kupada arkadaş olabilirsin insanlarla. Bir de ben o kadar eziyet çektim. İstediğimiz gibi ama yapabiliyor musun? <laughs> Ya bu niye ben elmasla açamıyorum ya? Bu istiyorum. Oo, bu distans ama. Ne açabiliyor muyum? Nasıl lan? Nasıl lan? Nasıl lan? Nasıl? Efsaneler Start. Allah'ım Kenji. Allah'ım efsanevi. Suikastçı.
May the wind
Allah! Ultra efsanevi suikastçı. Vereyim mi? Veremem ki. 9 elmas daha gerekiyor. İyi. Ağlayacağım ben ya. Hiç param yok. Şuna baksanıza bir. 10 saat çaldı. Neyse, o zaman video bu kadardı. Bay bay. Lan bir dakika, video kapatmak yeri bitti. Bye bye. Bye bye. Yallah lobby. Bye bye.